Merhabalar, bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik orman meyveli smoothie tarifi paylaşıyoruz. Malzemeler de oldukça basit. Yarım su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı bal ve bir su bardağı dondurulmuş orman meyvesi. Şimdi tüm malzemeleri bir iki dakika boyunca pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderda çırpıyoruz. Bu smoothie vitamin C, antioksidan ve protein açısından çok zengin. İsteğe bağlı olarak birkaç buz küpü ve taze nane de ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde bal da opsiyoneldir. Bal, içeceğe köpük ve kıvam sağlamaktadır. Ancak bal yerine şeker de ekleyebilir ya da tamamen bal ve şeker eklemeden de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ve işte orman meyveli smoothie'miz hazır. Bu güzel rengi görüyor musunuz? Bardağa dökün ve hemen servis edin. İşte bu kadar basit. Tarifi deneyip yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.